Sm25 için artık geri sayıma geçmeye başladık. Ne zaman çıkar diye çok fazla soruyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, net bir tarihi yok ama geçenlerde de hep böyle Eylül'ün ortasında çıkıyordu. Muhtemelen 15'i ile 20'si arası ya da 22'si o civarlar çıkar. Ben kendim öyle bekliyorum. Bakalım yani Eylül'ün ortasında bekliyorum, bunu söyleyeyim. Onun dışında da inceleyeceğim. Bakalım herhangi bir şey değişmiş mi? Yeni bir sürüm geldi. Transferlere falan bakalım. Reytinglere bakalım. Oyunu bir değerlendirelim ama öncesinde hemen alttan abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. İyi seyirler. Oyunumuzu güncelledik ve giriş yapıyoruz. Yukarıda da görüyoruz. 5 0 0 5 6'ya döndük. Yeni oyun diyeceğiz ama yenisini görmek için. Hadi la bu sefer Beşiktaş'ı alayım da. Beşiktaş'ta bir deneyelim. Bakalım değişim olmuş mu? Belki de aynı takımı aldığımız için değişim yansımıyordur. İnşallah şöyle güzel şeyler olsun artık ya. Oyunda var ya, oha çok iyi diyeceğim bir özellik olmasını istiyorum ki sizlere de paylaşırken o heyecanı yaşayabilelim sevgili dostlar. Sevgili dostlar, sevgili dostlar. Geldik şöyle bir transferlere bakalım. Can Keleş, Emirhan Topçu, Kolley de var, Paulista da var. Felix Uduokhai. Felix Uduokhai gelmiş ki fena da değil. Güçlü fiziği falan. Beşiktaş'ta kiralık Emirhan Topçu. Türk oyuncu. O da yine fena durmuyor. Değişiklikler olmuş. En azından kadrolarda transferler var. Ciro Immobile 88'lik bitiricilik. Can Keleş nasıl? Yerli oyuncu fena değil. Yani daha geliştirilebilir, işte yapabilir ki potansiyeli 85. Yedek kadroda kimse var mı şöyle alınan oyunculardan? Endur yine Çerendur da burada. Çerendur'un fiziği falan ve 68'lik çok iyi bir yedek olur. Çok iyi bir yedek olur. Zorlarsa direkt oynar da Mustafa'da bir değişim var mı? Çünkü forma şansı bulmaya başladı. Fena da değil. Çok bir şey değişmemiş. Semih Kılıçsoy neredeydi? Semih'i göremedim sanki. Heh, burada. 18'lik Semih de abi hızı falan çok iyi. Bitiriciliği güzel. Daha da gelişime açık bir oyuncu.
Semih alev alev ya, soğukkanlılığı falan da güzel. Biraz daha çalışkanlığı yüksek olsa yalnız müthiş olurmuş. Evet, baya baya değişimler başlamış. Fener'e de bakıp ondan sonra Galatasaray'a geçelim. Oradaki değişimleri de görmek istiyorum. Fenerbahçe diyelim. Dominik Livakovic. Fenerbahçe'nin yeni transferleri yok mu? Alan Saint-Maximin var. Yine güzel, yine sağlam bir kenar oyuncusu Alan Saint-Maximin. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın da 23 yaşında yerli. Çabukluğu falan çok iyi ya. Oğuz da fayda verebilir. Yani müthiş bir yedek. Onu söyleyeyim. Yedek için müthiş. Belki de ilk 11'e de monte edebilirsiniz. Güzel bir oyuncu kendisi. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri'nin de profil bildiğim kadarıyla alev alev. Baksana 88 bitiricilik, hız, güç, hava hakimiyeti, çalışkanlık. Ha ben size bir şey diyeyim mi? Hedef rolünde 50 gol görüyorum ya. Sezonda en az 50 gol görüyorum Yusuf En-Nesyri'de. Gerçekten müthiş bir profil oyunda. Değişiklikler daha tam olmamış. Fener'den kira verilenler de var. Lincoln falan gitmiş. Bir de Galatasaray'a bakalım. Kadro konusunda. Galatasaray'da Davinson Sanchez falan. Oo, Sanchez müthiş bir stoper olmuş. Gerçekten muazzam. Şu an tam istediğim profil olmuş Sanchez. Ki Nelson'u falan o profillere biraz zor döndürürler. Derrick Köhn gidecek zaten. Torreira'da top kazanan orta saha bir türlü sistem yapamadığım için muhtemelen Torreira'da ben kariyer yapınca yolcu olacak. Ha, Jelert gelmiş. Jelert yani iyi bir yedek. İkinci sezonda biraz değeri arttırılıp satılabilir. Gabriel Sara nasıl? Sara oyun kurucu. Sara. Uy, çalışkanlığı fena değil. Çabukluğu çok iyi. Tamam işte benim kullandığım profil. Galatasaray'ın çok iyi bir stoperi. Çok iyi bir oyun kurucusu var. Zaha, Kerem falan gidecek. Yenilerden kimse yok mu başka? Zaten gerçi yeni yok. He, Victor Osimhen daha eklenmedi. Güncelleme de yeni aslında ama 3'ü gecesi oldu. Güncelleme 4'ünde geldi. Victor Osimhen yetişmedi daha.
Icardi böyle de yanlış baktık, biz Batshuayi'ye bakacaktık. Hız, güç, soğukkanlılık, top sürme, bitiricilik. Yani bitirici rolünde bir Batshuayi oyunda Icardi'den kesinlikle daha iyi duruyor. Onu söyleyeyim. Kesinlikle oyunda Icardi'den daha iyi duruyor benim için. Barış Alper bu sene muazzam olacak ya. Tabi bakalım, belki Osimhen yanlışlıkla buralarda da. Metehan bu senenin çıkış yapmak üzere olan oyuncusu ama pek bir şey görünmüyor onda da. Yine Ali Turap'tan beklenti var. Potansiyeli falan da düşük. Ondan da cacık olmaz. Yok. Kadrolar bu şekil güncellenmiş dostlar. Şöyle takvim diyelim. Takvimimiz nerede? Burada. Takvimde herhangi bir şey var mı? Yok. İleri geri bir şey yapamıyoruz. Simülasyon yok. Şöyle bir tesisler diyelim, bari bir antrenmana bakalım. Antrenmanda falan herhangi bir değişiklik var mı? Geliştir yok. Antrenman raporları, eğitim yok. Aynı. Değişen bir şey yok. Bunu da incelemiş olalım. Simülasyon yok. Antrenman değişmemiş. O zaman gençler, pardon iptal. Bir transfer yapalım değil mi? Transfer işine bakalım. Gelişmiş arama. Transfer durumu kiralık listesinde. Önce kiralığa bakacağım. Bir bakayım şu mevzular değişmiş mi artık? İstediğimiz oyuncuya istediğimiz şekilde verebiliyor muyuz? Dur. Nico Serrano kanat oyuncusu. Küçük takımlar için çok güzel olur. Heh. Hele şükür sözleşmeyi Ocak, Haziran, 2 yıllık da yapabiliyoruz. 26 Haziran 6 Haziran. Bak bu düzelmiş. Hele şükür değişimler başlamış. Tutar aynı. Opsiyon değişmemiş de sadece süreyi uzatabiliyoruz. Bu da düzelmiş. En azından o bug çözülmüş. Güzel. Yalnız kiralıktan da alınabilecek fena oyuncular duruyor. Ha, alt yaş kariyerleri için kesinlikle alt takım, alt lig kariyerleri için çocukların hepsini kafanıza tutun. Şu Eli Salcedo yardımcı forvet için muazzam. Ya buralardan ekmek çıkar, onu söyleyeyim. Maturo da burada yine genel savunma rolü için. Bir de şu Atletico Madrid'in kanadı var. Valera hızı gücü yerinde güzel. Neyse bunları daha sonra zaten inceleyeceğiz. Şeye bakayım, şu gelişmiş aramaya gel, kiralık değil transfer listesine bir bakalım, takas falan. Ya şu sistemi değiştirseler var ya. Takas falan gelse vallahi da tadından yenmez. Petrovic'i satıyorlar bir de 24 yaşında genç kaleci ya. Teklif ver lan.
Evet, teklifi açık ama teklifte herhangi bir gelişim yapıyor muyuz? Hayır canlar. Yine aynı şekil sözleşme imzala. Herhangi bir opsiyon değişim falan fistan gelmemiş. Gençler yapacak çok. Ramal Lewis başta kiralanıp kullanılabilir. Colin Dagba bunlar muhtemelen takım olacaklar da. Yine listede olurlarsa kiralanabilirler diye düşünüyorum. Buradan güzel şeyler çıkacak ya. Şu sezon oyunu oynamak istiyorum artık ve genç yetenekli oyuncularla inşallah bol bol oynayacağız. Gençler şu anlık herhalde sanırım başka bir değişiklik yok. Çok da videoyu bence uzatmaya gerek yok. Şimdilik incelememiz bu şekilde.
Transferlerde biraz değişim var. Osimhen falan eksik. İşte bir son an transferler eksik ama olsun, değişim başlamış. İnşallah oyunda toparlar, daha güzel olur diye umuyorum dostlar. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.